Ateş ve Su 21. bölümden devam ediyoruz. Sen benim fanımı kapatman gerekiyor. Geliyorum şimdi, seni uçuracağım. Taşı bırak kendin, taştan sonra gel. Gel in aşağı. İn. Elmas elmas. Tamamdır. Bence süre yeterli. 3 yeşil alacağız.
Bence ya.
Tüh, süre yetişmedi ya. 35 saniyeden daha kısa yapmamız gerekiyor sanırım. Tekrar deneyeceğiz.
Ondan sonra turuncu kalsın.
Evet. Koş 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 koş. Bu sefer hızlı olmalıyız. Hiç bekleme bence bu sefer. Taş falan bıraktığında direkt in gel. Taş at, taş at, beraber in gel ya taşla. Evet. Al elmasını. Kapattım orayı. Tamam.
Yaptık bu sefer.
25, 27, 28. Bence yeşil. İşte bu. Yeşil yaptık. Görüşürüz.
Bay bay, 22'de görüşürüz.